Uzun süredir bir zulüm yaşanıyor aslında. Bu son süreçteki artık bugün polisler kapıya dayandı. Ne söylersiniz?
Valla dayanmayacağını tahmin ediyordum, yanıldım. Yani bu kadar ileri gitmeyeceklerini e, tahmin ediyordum. Doğrusu büyük bir hüzün içindeyim. E, hani diyorlar ya biz aldatıldık e, paralel yapı tarafından, tam tersine bizim aldatıldığımızı e, düşünüyorum. Biz derken Zaman Gazetesi e, mensupları olarak. Böyle bir şey için sevgili gazetemde bulunmak istemezdim. Yani hakikaten sabahtan beri kendime gelemedim. Ama gecenin en koyu olduğu zaman sabahın da başlamaya başladığı andır. Gün geceyle başlar. İnşallah bundan sonra neyin ne olduğu, ne yapılmakta olduğu daha açık ve net olarak görülür diyorum.